Tospik öğrenemiyor. Tospik öğrenemiyor.
Hoş geldiniz kanalımıza. Buyurun 2 kilo fasulye ayıklamaya. Pazardan gittik, fasulye aldık, geldik. Şimdi akşam yemeğimizi hazırlayacağız. İçini açmayacağız anneciğim, bıçakla soyacağız. Mehmetciğim karıştırdı.
Ben de bak. Anne.
Sen istersen buradan kendine mandalina ayıkla, hadi gel.
Anne.
C vitamini deposu.
Ben elma yiyeyim.
Tamam. Yıkandı mı onlar bilmiyorum ki. Koyduk onu öyle ama baba koymuş bunları böyle. Yıkayayım ben bunu bir güzel. Bak. Cüccük senin gibi bu. Evet. Sebze meyve. Buyurun efendim. Bol C vitamini, bol A, B, C, D, E. A'dan Z'ye bütün vitaminler burada. Bu da protein kaynağımız Mehmet Usta.
Bu da elma.
Şimdi ben fasulyelerin önce şu kenarlarını ayıkladım.
Anne. Buna bakın.
Sonra güzelce, güzelce,
Anne buna bakın. Bu da elma.
güzelce bol suda yıkadım.
Bu da elma.
Şimdi ortadan dileceğiz.
Bakın bu da elma.
Gördük. Gördük efendim, gördük. Afiyet olsun.
Yemeğimizi yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hoy. Hoy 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 hoy.
Önüne al sen. Ben öyle koydum ama fark etmez. Beri çekebilirsin.
Ortadan diliyoruz biz.
Nam, nam. Anne.
Efendim.
Çok güzel elma almışız.
Evet. Gerçekten tezgahta o kadar güzel parlıyordu ki bunda bir hilelik yoktur inşallah. <laughs> Ya insan alışveriş yaparken artık düşünüyor yani.
Kaç para bu?
Fasulye mi? Elmayı diyor çok güzel almışız diyor. Bu 50 liraydı herhalde.
Ha, evet.
Fasulye 50 lira.
Olsun. 50 liradan aşağı ne var?
Mandalina 35.
İyi.
Galiba öyle bir şeydi.
İyi, insaf etmişler biraz.
Anne.
Mevsimi ama şimdi yani.
Adam dedi ya.
Ne dedi adam? Adam ne dedi?
O 15.
15 mi?
Sen otur.
Oturacağım.
Şey diyorum, elmayı diyorum, böyle tezgahta parlak parlak görünüyordu.
Yok, güzel bırakıyor yine.
Hani bu güzel gözükmesi iyi bir şey mi?
Duydum, duydum.
Ama kurtlu elma yiyin diyorlar ya.
Duydum.
Diyorlar yani.
Bilmiyorum ki.
Uzmanlar öyle diyor.
Anne.
Ne aşkım?
Ben kocayımı hayatta duymamıştım.
Kurtlu elma duymadın mı?
Kurtlu elma niye Karatay öyle diyor ya. Kurtlu elma yiyin diyor. Sen dinlememişsin ki oğlum.
Ben kocayımı istemiyorum.
Canım içinde kurdunu atarsın.
Yani kurdu yemeyeceğiz canım.
O kurt yerini oyar oyar alırsın. Sağlam yerini yersin.
Anne.
Efendim.
Zaten ben kurtun soğan yeni yiyorum. Kurtun soğan yeni yiyorum.
He. Bir sefer bunun şeyini yemiştim. O zaman fabrikada çalışıyor.
Genç kızken.
Tabii o zaman böyle hiç kırmamışlar fasulyeyi. Olduğu gibi kuşbaşıyla. Hala tadı damağımda.
Kalabalıktır, hangi birine?
Fasulyeyi hiç kırmamışlardı.
Dilecekler, yıkayıp atmışlardır tencereye.
Evet evet, kuşbaşıyla beraber ne bileyim hala tadı damağımda.
Anne. Buna yer bayayım.
O et de bilmiyorum artık kuzu eti miydi neydi bilmiyorum. Ta o zaman bekardım, fabrikada çalışıyorum. Dandi fabrikasında çalışıyorum. Burası kalktı şimdi, taşındı. Hangi tarafa gitti onu bilmiyorum. Rum'la ortaktı, Türk. Rum. Yabancıydı ama bize hep böyle makineleri temizlemeyi, nasıl yani nasıl çalışacağımızı bize hep öğretirdi, gösterdi. Öyle bizim Türkler gibi ay başına maaşını alamazsın. Ha, ay başına maaşını alamazsın. Konuşacağına çalış.
Tehdit yapmazlardı yani.
Hayır, öyle bir şey yoktu.
Beşiktaş.
Nasıl çalışacağım, nasıl yöntemi nasıl, şeyi nasıl, öyle gösterirdi bize böyle ince ince.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Ha, bize gösterdi.
Paket mi yapıyordun?
Paket ne paketi?
Ne yapıyordunuz?
Şeyde bantta şeyler geliyor ya böyle sakızlar.
Hı.
Beşiktaş, Beşiktaş.
Böyle alıp alıp kutunun içine koyuyorum.
Hı, paketli sakızı.
Hı hı. Kutunun içine koyuyorum şeyden alıp da. Bant bant böyle getiriyor.
Hı. Adetli adetli sayıyorsun.
Evet. Alıp alıp kutunun içine koyuyorum. Yığdırmayacaksın. Bugünleri de gördük de ama emekli olamadık. Tez bizi terhis ettiler.
Emekli olmuşsun işte.
<laughs>
Erkenden. Erken emeklilik olmuşsun.
İşte erken emekli olduk. He. Bize gösterirdi.
Ya o günleri gördün.
Akşam iş çıkışında nasıl makine temizlenir?
Bugünlere geldin şimdi. Evet.
Nasıl şey olur? Bize gösterirdi.
Büyük müydü çalıştığın yer?
Büyüktü. Bize böyle incelir gösterdi. Ama bizim Türkiye'de olsa konuşuyorsunuz. Ay başına maaşınızı alamazsınız. Öyle bir şey demezlerdi.
Ya Rabbim merhametli iş sahibi insanlarla karşılaştırsın.
İşte yabancıydı. Rus'tu, Rus.
Yabancı olsun, Türk olsun, Müslüman olsun.
İşte
Müslüman olmasın yani Müslüman olmayandan olsun. Rabbim vicdan sahibi insanlarla karşılaştırsın.
bize bu biz kaç bir konfeksiyonda çalıştım ben. Kaç yerde. Konuşuyorsunuz. Siz ay başına nasıl maaş alacaksınız? Elize Guat, Dilize Guat değil, Elize Guat. Nereden maaş alacaksınız derlerdi. Ya insan da böyle kocaman karısın. Yani sanki onların ekmeğine muhtaçsın. Laf söylerlerdi.
İçerlemişsin ha ona.
Celledim tabii ki.
Evet.
Öyle işte.
Güzel mi elma? İyi, hepsini bitir, aferin.
Hadi güzelmiş fasulye.
Fasulye de evet güzel.
Tam turşulukmuş bu fasulye.
Mama tutuyor.
Beşikuş da bakıyor, beşikuşumuz oradan.
Aman bu fasulye 7,5 lira. Koy kaynasın, çal oynasın. Yandan Halimem yandan, seni seviyorum candan. Gerisini söylemeyeyim.
Evet.
Gerisi çünkü çok şey değil.
Evet.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Şarkıyı öyle yazmışlar işte.
Tabii biraz edebimizi takınalım.
<laughs> Anne ya.
Beşiktaş.
Öyle şey olmaz.
Beşiktaş.
Haklısın.
Beşiktaş.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Gel.
Geline yardım ettim.
Nereye gel?
Yardım etmesem akşam yemek vermez bana. Ne yapayım? Yardım ettim. Geline değil, ben nereye gitsem yani herkese yardım ederim. Yardımı severim yani, öyle işten kaçmam hiç.
Eline sağlık.
Derler ki gittiğin yerin bir gözü körse bir gözünde sen kör et.
Anne. Anne. Anne ya hadi gel gel.
Yani gittiğin yere uy derler büyüklerimiz.
Teşekkür ederim, eline sağlık.
Anne.
Büyüklerimiz öyledir.
Gel.
Bu arada pazarda da bizi takip eden iki kişiye rastladık.
Ya ne?
O anda böyle ne yapacağımı şaşırıyorum. Kusura bakmayın eğer böyle dışarıda karşılaşıyorsak heyecanlanıyorum <laughs> biraz.
Ne?
Mehmet'ten tanıdılar. Nevin'di sanırım ismi.
Anne!
Oy!
Bağırma ama bağırma.
Buradan selam olsun tekrardan.
Anne! Anne!
Bizi izleyen herkese tek tek selam olsun.
Mehmet.
Oy!
Anne!
Oy!
Bizi sevenleri biz de onları seviyoruz.
Gel odamıza.
Dozerin kalmış bak burada, al. Şu yemeği ocağa atayım, geliyorum. Oyun oynayalım istiyor o da. O yüzden çığırıyor beyefendi.
Anne.
Vallahi bizi yamukluğuna, şeyle, yalancılığına işimiz yok.
Anne. Hem kahvede köpek yaptım. Anne.
Böyle yaygara yapmayla işimiz yok.
Hem suma yaptım ve
Bizi seveni biz de seviyoruz.
anne ya ve anne ya anne ya
Şeymişim gibi ol. His, yani hani ne yapacağımı şaşırıyorum.
Ha.
anne
Ne?
köpek yedim.
Tamam, şunu atayım hemen ocağa, tencereye koyayım,
Hı.
Ne yaptım biliyor
geliyorum. Biz en son annemle fasulyeyi soyuyorduk, doğruyorduk. Fasulyeyi güneş vuruyor. Fasulyeyi bir güzel doğradık. Soğanını soydum, tencereye koydum. Güzelce kavurdum. Salçasını ilave ettim, domateslerini soydum. Bir güzel böyle fasulyeyi tencereye koydum. Ondan önce de güzel bir pirinç pilavı yaptım böyle tereyağı, tamam mı? Onu da aldım kenara. Fasulyeden önce pişti, sardım böyle sofra bezine iyice demlensin diye. Fasulye pişiyordu. Sonra kızların okul saati geldi.
Anneme dedim işte ben gidiyorum, kızları almaya gidiyorum dedim. Çiğdem ablaya da dedim. Arada fasulyeyi karıştırıverin dedim. Neyse ben gittim. Hüma'nın da satranç dersi vardı işte, bir saat onu bekledik. Bu arada herhalde içimden de geçiriyorum, fasulye herhalde pişmiştir, bakmışlardır. Hiç de aramadım. Çiğdem ablacığım uykuya dalmış. Annem de televizyona dalmış. Eve geldik, bir yanık kokusu. <laughs>
Fasulye yanmış.
Fasulyenin dibi almış. Neyse annem kurtarmış sonradan kalanını. Ama yine de güzel pişmişti. Biraz dibi almış o kadar. Güzel bol yeşillikli havuçlu salata da yaptık yanına. Akşam yemeğimizi yedik. Tabii bu anlarımızı böyle şeyden çekemedim. Ne denir ona? O anın telaşından. Öyle yani. <laughs> Fasulye güzeldi ama, değil mi? Sen yedin mi? Salih geç geldi akşam.
Evet.
Bizimle yemeğe katılamadı. Bilmiyorum sonradan yedin mi yemedin mi?
Hafif bir yanık tadı vardı ama <laughs> iyiydi.
<laughs> Biraz şöyle alsak bir 5 kilo kadar ya Salih'cim, pazartesi günü.
Alalım da yakın.
Yakmayacağız canım. Niye yapalım, şöyle şey yapalım. Buzluğa atalım pişirip böyle küçük poşetlere. Ya da ikişer kilo ikişer kilo alalım. Pazartesi günü 2 kilo alalım. Perşembe günü bir daha 2 kilo alalım. Neyse işte öyle. Şimdi sabah oldu. Kahvaltımızı yaptık. Annem Cuma Kur'an'ına gitti. Efendime söyleyeyim, Cuma vakti geldi. Kızlar okula bırakıldı. Okula hazırlandık. Beslenmeler hazırlandı. Sütümüz geldi. Süt pişirilecek akşama o anca. Şimdi dışarı çıktık. Biri daha var bizim yanımızda ama hiç sesi çıkmıyor. Acaba kim o? Yanımızda biri var. Acep kim?
İşte benim.
Şu şey mi?
Ne?
Göstermelik bir karavan mı acaba? İçini gezebiliyor muyuz? Salih'cim. <gasps> İşte kim o? İşte Mehmet. Mehmet saçların bayağı uzamış ha. Ne yapacağız bu saçları?
Kestireceğiz tabii ki.
<laughs> Baba keser belki evde bir ara.
Evet, belki babam evde keser. Keser.
Evet, uzatmaya karar verdik Mehmet'in böyle saçlarını şöyle.
Anne, anne, belki sen bebeğe götürürüz beni.
Efendim.
Bebeğe de saçımı keser.
Evet.
Olmaz mı?
Olur, neden olmasın? Berber keser. Berber daha düzgün kesiyor. Bizim usta yeni berber oluyor. Daha tam bilemiyor. Bunlar ne yapıyor? Sola mı girecekler, sağa mı girecekler bilemiyorlar. Ortada durmuşlar.
Anne.
Efendim. Mehmet.
Polis de. Polis. Polis.
Hı.
Polis de yolda.
Evet, polisin sesi geldi mi? Polis onlara çaldı. Ne yapıyorsunuz diyor arkadan. Şimdi biz böyle yapı markete geldik ama dün Salih Usta bana bir hediye almış.
Anne bak. Anne bak ben dengede duyuyorum.
Yani bana değil de evimize.
Anne bak ben dengede duyuyorum.
Muhteşem bir şey almış. Bir pazarına gitmişti.
Anne ya bak ben dengede duyuyorum.
Aldım ya bak.
Evet oğlum. Şimdi muhteşem kutu açılımı yap. <laughs> Kutuda değil ama.
Aldım ben sana bak. Böyle çekiyorsun. Güzel çekiyor ha. Orada denedik.
Denedin mi?
Tabii. Güzel çekiyor.
Şeye mi gittin gene?
Ha?
Bomonti Şişli.
Aa, öylece çekiyorsun.
Bu ne kadar?
Ama minik, minik süpürge.
Bu 250 liraydı.
Minik süpürge.
Pazarlıkla 200 liraya aldım.
Ha.
Hı hı. Hadi gidelim.
İyi, güzelce sileriz orasını, burasını, her yerini.
Orasını burasını her şeyini siyayız.
Sonra güzelce, özellikle soba önü için bu lazımdı bize. Şimdi sürekli kül döküleceği için kocaman süpürgeyi çıkarmayalım.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Böyle bir şey alalım demiştik. Ben bir gideyim bakayım oraya dedi.
Hadi.
Dün akşam işte herhalde.
Anne spordan ben dengede duyacağım.
Dün akşamdı evet. Dün akşam gitti. Bunu bulmuş.
Ben dengede duyacağım.
Teşekkür ederiz
Ya ben dengede duyacağım.
Salih Usta.
Rica ederiz.
Anne.
Şimdi biz Ikea'ya geldik. Dolap yapacağız çünkü o tavan arası için. Böyle bir fikir olsun diye burayı gezelim dedim. Salih Usta da sağ olsun bizi kırmadı getirdi. <laughs> Değil mi? Fikir olur he. Bakalım. Gezelim dolaşalım. Çünkü saklama alanı lazım bize orada. Saklama alanı yapacağımız üniteler lazım. Belki buradan işte uygun fiyat bulursak buradan alırız. Bulamazsak bir şekilde yapacağız oraya. Öyle. Şimdi burayı bir turlayalım. Daha sonra görüşürüz. Hoşça kalın.